Hangi sureyi okuyacağız? İsmine bakalım surenin. Suratü Zilzal. Zilzâl suresini okuyacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Bu peltek izâ, bunu artık biliyoruz ama sonraki şunlar <clears throat> keskin. İzâ zülziletil ardu, kalın bir harf. Dad harfi ötreli. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Ha harfini güzel okuyalım. Ve ahracetil ardu. <clears throat> Bakın şimdi. Ve ah böyle okuyoruz. <clears throat> Ve ahracetil ardu eskâleha. Bu peltek eskâleha. Bir daha okuyorum. Siz de benden sonra siz de okuyun. Daha doğrusu bir kere okuyayım, daha sonra birlikte okuyalım. Ve ahracetil ardu eskâleha. Ha diye çok kalın yapmıyoruz. Ha değil, ha, he de değil. Ne demiştik? İnce harfleri uzatırken, buradaki gibi ince harfleri uzatırken biraz kalınlaşacak. Esqâleha. Son kez okuyorum. Ve ahracetil ardu esqâleha. Ve kâlel insânu mâ leha. Ve kâlel insânu in derken ne yaptık burada? İhfa yapıyoruz. Neymiş? F harfiyle ihfa. Sakin ondan sonra sin harfi geldiği için 15 harften birisi de sin harfidir. Ve kâlel insânu mâ leha. Böyle okuyoruz ve devam ediyoruz. Yine ihfa yapacağız. Burada iki esreden sonra, yani tenvinden sonra T harfi gelecek. Burada ne yapacağız? İhfa. Yev, vav harfinde dudaklarımız ileride olsun. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha.
Yevme izin tuhaddisu, tuhaddisu böyle okuyoruz. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. Son kez okuyorum. Yevme izin tuhaddisu ahbaraha. Bi enne rabbeke. Şeddeli nunlarda tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. Şöyle ki bi enne rabbeke evhâleha. Evhâleha. Bakın ha başka, ha başka. Mahreç yerleri H'nin işte bulunduğu yer. Şurası boğazımız düşünün. Boğazımızın alt kısmından çıkacak H. H ortadan çıkıyor. Evhâleha. Evhâleha. Bi enne, bir daha okuyorum bu ayet-i kerimeyi. Bi enne rabbeke evhâleha. Şimdi devamında idgam meal gunnemiz var. Bakın iki esreden sonra y geldiği için yevme izin yasdurun nasu eştâten liyurav a'malehum. Bir daha okuyacağım burayı. Yevme izin demiyoruz. Nasıl okuyoruz? Bunun bir tanesini alıyoruz. Yeni öğrenenler için söyleyelim. Y'nin üzerine şedde hemen veriyoruz. İdgam meal gunne harflerimiz 4 taneydi. Hangileriydi onlar? Y, Mim, Nun, bir de Vav harfimiz vardı. Y, Mim, Nun, Vav. Tenvin veya sakinundan sonra gelince idgama yapıyoruz. Gunneli okuyoruz. Gunne ne demekti? Gunne sesi genize vermek. Yani genizden ses getirerek okuyoruz. Katma işini öyle yapıyoruz. Nasıl? Yevme izi yas. Sat da kalın. Yes demiyoruz. Yes dersek sin olur ama burası saat. Yas böyle okuyoruz. Yevme izi yasdurun nasu eştâtelli. Burada ne oldu? Burada da idgam bila gunne. Eştâtelli yurav a'malehum.
Anlaşıldı mı şurası? Eştaten demedik. Lamın üstüne hemen şedde. İdgam bilagunlu harflerimiz iki tane. Biri lam, diğeri de ra harfi. Tenvin veya sakinundan sonra lam veyahut da ra harfi. İkisinden biri gelirse idgam bilagunne olur. Bilagunne ne demekti? Bilagunne gunnesiz katıyoruz. Ama burada gunneli kattık. Yani sesi genize verdik. Burayı gunnesiz katıyoruz. Eştâten liyurav a'mâlehum. Ayında da böyle boğazımızı sıkalım. A'mâlehum. Şimdi burada sakin nun femen demeyeceğiz. Niye? Çünkü sakin nundan sonra Y harfi gelecek. Bakın yine idgam meal gunne yapıyoruz. Sonra burada izharımız var. Burada tekrar idgam meal gunne olacak. İki üstünden sonra Y geldiği için okuyalım. Bu ayet-i kerimeyi bilmeyen yoktur. Değil mi? Çoğunuz bu ayet-i kerimenin manasını bilirsiniz. Femeyye. Bakın böyle. Nasıl kattık? Femey ya'mel miskâle zerratin hayran yara. Böyle duruyoruz. Bu ayet-i kerime hiç olmazsa bu sureyi ezberlemeseniz bile bunu ezberleyin bu ayet-i kerimeyi. Ve çevrenizdeki insanlarla paylaşın hem manasını. Böyle ayet-i kerimeyi doğru düzgün ezberleyip okursanız çok tesirli olur. Yani konuşmanız, belki bir şeyler nasihat ediyorsunuz, anlatıyorsunuz ama ayet-i kerimeyi bizzat okursanız karşı taraf bu ayetlerden tesirlenir. Çünkü Allahu Teala'nın kelamıdır. Evet bakın. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ ذَرَّةٍ Peltek olacak. Bu da peltek. Miskale zerratin. <clears throat> Burada ne yaptık? İzhar yaptık. Çünkü iki esreden sonra izhar harflerine ha geldi. Zerratin hayran yara. Hayran demedik. Hayran yara. Bu şekilde okuyoruz. Son kez okuyorum. Takip edin. Şöyle kaydırıyorum bakın. Ekrana sığmadığı için. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ.
وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Bu ayet-i kerimede bu şekilde. Burada da yine idgam meal gunnemiz var. Aynı yukarıda olduğu gibi. Nunu kapattım. Hemen şedde hayalimizde koyalım. Buradan ve men ya'mel miskale zerratin. Burada ihfa yapıyoruz. Niye? Çünkü iki esreden sonra şin harfi geldiği için bu ihfa harflerinden. Bir öncekinde bakın zaten farkı bu iki ayet-i kerimenin. Burası hayran, burası şerran. Geçiş yapınca yine idgam meal gunne yapacağız. Şerran yara. Böyle okuyacağız. Hemen her kim ya'mel amel eder, yaparsa, işlerse miskale zerratin, zerra miskal, yani zerre çok çok küçük, böyle nasıl diyelim? Diyelim ki bu ışık süzmesi var havada, bazen güneş vurur, böyle toz zerreleri olur ya, ufacık bir şey. Yani gözle bile görülmekte zorlandığımız ufacık şeyler. Miskale zerra o demek. Ama neden o yaptığı şey hayran? Hayır olarak. Yarahu, onu görecek. Yani karşılığını bulacak. Yani zerre miktarı hayır işleyen yarahu, hu zamiri yapmış olduğu o hayrın karşılığını görecek demektir. Tamam. Buraya kadar böyle. Buradan ne anlayacağız biz? Yani hayır işlerini sakın ne yapmayalım? Hafife almayalım. Bundan ne olacak ki demeyelim. Ufacık dokunuşlar, belki bizim çok küçük gördüğümüz şeyler yarın ahirette bizi çok mutlu edecek. Peki devamı nasıl? Ve yine aynı şekilde ve men her kim, kim ki ya'mel işlerse bu sefer miskale zerratin şerran. Bu sefer şer efendim işlerse hem de aynı şekilde zerre miktarı böyle miskale zerra ufacık da olsa bir şer işleyen ne olurmuş? Yerahu, onu görecek. O işlemiş olduğu şerrin karşılığını ahirette neuzu billahi teala azap olarak görecek. Onun için biz ne yapmamız gerekiyor? Şerlerden uzak durmamız, hayırlara yapışmamız gerekiyor. Rabbim bizleri hayırlı kullarından eylesin diyelim. Amin. Evet. Neyi okuduk biz? Zilzâl suresini okuduk. İnşallah bu sureyi ezberlersiniz.